Birleşe birleşe kazanacağız.
Değerli basın emekçileri,
Gelin de şuralarda
kıymetli emekliler,
Sessiz olalım.
sevgili Gebze halkı, kıymetli emniyet görevlisi arkadaşlarım. 15 Ekim'den 15 Aralık'a kadar sürdürdüğümüz emekliye bütçe etkinliklerimiz AKP iktidarı tarafından görmezlikten gelinmeye devam ediliyor. 15 Aralık'tan günümüze kadar sürdürdüğümüz emekli aylıklarının günün koşullarına göre yeniden düzenlenmesi talebimiz yine duymazlıktan gelindi. Bu kış şartlarında emeklilerimiz hiç değilse bir bardak çay, bir sıcak çorba içebilsinler. Soğukta yorganlara, battaniyelere sarılmak yerine evlerine ısıtabilsinler. Bir lokma bir hırkaya muhtaç kalmasınlar diye hiç değilse her emekli aylığına 20 bin lira seyyanen zam yapılması için çağrıda bulunduk.
Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz.
Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz.
Kolay kolay duymazlar diye her gün Türkiye'nin ortalama 45-50 noktasında alanlarda demokratik mücadelenin bütün imkanlarıyla sesimiz çıkardık. Dünya duydu, saraylarında, sırça köşklerinde gününü gün edenler duymadılar. Gününü gün eden iktidar duymadı. İşte halktan kopmak böyle bir şeydir.
Saraya değil, emekliye bütçe.
Saraya değil, emekliye bütçe. Saraya değil, emekliye bütçe.
CHP milletvekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni terk etmeyip oturma eylemi yapıyorlar. İktidar yine görmüyor. Şov yapıyorsunuz diyecek kadar duyularını yitirmişler. En düşük emekli aylığını 1062 lira artırarak en düşük emekli aylığı alanları 4 milyondan 4.9 milyona çıkardılar. Başka bir deyişle en düşük emekli aylığı alan emekli sayısı toplamda yaklaşık %30'u buldu. Yani deniyor ki hepinizi en dip aylıkta eşitleyeceğiz.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Bu saçma sapan kanun teklifini AKP ve MHP milletvekilleri muhalefet partilerinin bütün itirazlarına rağmen Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda virgülüne dokunmadan geçirdiler. Bu teklif ayıplı bir tekliftir. Bu ayıplı teklife ortak olan vekilleri kınıyoruz. Şimdi komisyonunda geçen yasa genel kurula havale edildi. Genel kurulda bu yasanın bu haliyle geçmesi kabul edilemez. AKP MHP milletvekillerine sesleniyoruz. Bu ayıba ortak olursanız evde ailenizin, sokakta emeklinin yüzüne bakamazsınız. Bu ayıba ortak olan herkese her yerde isyanımız var, itirazımız var.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
İktidar destekçisi milletvekillerine bir kez daha hatırlatıyoruz. Bıçak kemikte. Bundan sonra çalışırken kazaya kurban giden, soğukta kaybedilen, tedavi edilemeyen, beslenemeyen, barınamayan her emeklinin yaşamından siz sorumlusunuz. Son kez uyarıyoruz. Bütün emeklilerin aylığına ek makul bir artış yapılmalıdır. Geçen yıl emekliye ayrılan paydan kırptığınız 282 milyarı da ekleyip emekli aylıklarına yansıtınız. Böylece her emeklinin aylığına 20 bin lira seyyanen zam yapınız.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Türkiye'nin her yerinde tam saat 14'te 50'yi aşkın noktada alanlarda olan biz emeklileri görmezden gelemezsiniz. Genel kurulda taleplerimiz doğrultusunda düzenlemeler yapılması için ısrarlıyız. Bizim için uğraşan, yanımızda olan ve mecliste direnen milletvekillerine selam olsun. Bizi duymayanlara da son sözümüz şudur. Yılgınlık yok, direniş var.
Yılgınlık yok, direniş var.
Yılgınlık yok, direniş var. Yılgınlık yok, direniş var.
Duyun bizi. Geçinemiyoruz. Tekrar söylüyoruz. Duyun bizi. Geçinemiyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın direnişimiz, yaşasın tüm emeklilerin sendikası.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Başkan bir fotoğraf alalım.